Evet, videomuza başlıyoruz. Yazı tura atacağız. Yazı mı tura mı?
Yazın.
Tamam, ben de tura. İlk hangimiz çekeceğiz? Evet arkadaşlar, tura gelmiştir. İlk Egemen çekiyor. Kaybetti çünkü. Başla Egemen. Şöyle karıştırıyoruz. Çek. Aç ve kameraya karşı göster. Boş.
Böyle göstereyim kameraya doğru.
Sıra bende arkadaşlar. Şöyle karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz.
Al
Yere düştü. Karıştırıyoruz. Şimdi Egemen de boş çıktı. Ben de cezalı çıkarsa Egemen belirleyecek cezalardan birini. Evet. İkimiz de şanslıyız. Benimki de boş arkadaşlar. Devam ediyoruz. Egemen buyur. Adamda ne şans var ya. <laughs> Tekrar ben çekiyorum arkadaşlar.
Tekrar boş çıkıyor şöyle. Ay uçtu. Neyse bir şey yok.
Tüh. Ceza. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Evet, ceza böyle.
Şimdi cezamız belli. Egemen seçiyor, ben uyguluyorum. Evet.
Yumurta yumurta.
Ne? Yumurta ne?
O kadar kafada kırma.
Tamam, kır Egemenci. Şöyle tamamen doğal. Aktif. Temizle şimdi kafamı. <laughs> Tamam.
Neyse böyle kalsın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, tekrar da ben çekiyorum. Şöyle göstereyim, boş çıktı yine.
Lan ne şans var adamda ya.
Oğlum hile yok arkadaşlar.
Tamamen doğal, gördüğünüz yumurta da tamamen çiğ.
Bu
Şu an kafamdan aşağı akıyor arkadaşlar. Bunun intikamı tabii ki Allah belanı versin. <laughs> Tekrardan ceza çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tekrar Egemen'de sıra. Evet, seç Egemen.
soğan tabii ki.
Soğan yiyeceğim. Arkadaşlar soğanla patates nasıl onu tekrar açıklayayım. İkisi de çiğ olduğu için kabuklu kabuklu, çiğ çiğ, çamurlu çamurlu yiyeceğiz. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde yiyoruz arkadaşlar.
Çekeyim mi?
Tekrardan geçiyoruz. Her şey tamamen doğaldır. Herhangi bir hile yoktur. Hayırdır oğlum, hile mi yapıyorsun?
Hayır.
Bence sen kağıtları tanıyorsun.
<laughs>
Kağıtları kıvıran sen olduğun için. Evet, bende de boş çıktı arkadaşlar.
Tamamen hile yok arkadaşlar.
Evet, yine boş çıktı arkadaşlar. Tamamen hile yok arkadaşlar ben.
Oğlum seni vururum bak. Açmasam arkadaşlar. Olmuyor mu? Bugün şanssız günümdeyim.
<laughs>
Evet Egemen'cim, cezayı seç.
Tabii ki acı biber.
Kaç adet?
2 adet olsun.
Şöyle göstereyim, bir kere de yiyeyim o zaman. Arkadaşlar bu biberleri de biliyorsunuz zaten her yerde oluyor. Şöyle acı biber. Birazcık acıdır.
Ben çekeyim şimdi.
İnanılmaz acıdır.
Umarım çıkmaz bana ceza. Evet arkadaşlar, ceza çıktı.
Evet.
Şöyle göstereyim yakından.
Yaktım seni Egemen.
Ne yiyoruz şimdi?
Dur daha ben çekeyim, eğer benimle boş çıkarsa. Evet, intikam vakti geldi. Evet arkadaşlar, sıra bende.
<laughs>
Şimdi cezanın kaç adet olduğunu sen belirliyorsun. Ben 2 tane kıracağım. Ben anlamam, söyleseydin. Bak arkadaşlar.
O ne ya?
Şöyle yapıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu bir intikamımız.
Ayakkabıma geldi.
Beni ilgilendirmez. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Tamamen doğal <laughs> bir cezamızdır. Tamam mı? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Buyur Egemen'cim. Elim mahvoldu. <laughs> Yumurtaya acıdım, sana değil.
Boş çıktı, şöyle göstereyim.
<laughs> Şansa bak. <laughs> Ya arkadaşlar, her şey sizin için. Videomuzu beğenip takip etmeyi unutmayın.
Umarım beğenirsiniz arkadaşlar.
Tamamen bu tarz videoların devamı için ceza. Çekmen dur. Ceza. Bırak onu. Evet, şu an Egemen'de sıra. Egemen'cim sıra sende.
Un. Un. Kafandan dökeceğim.
Hepsini dökme. Kalsın yine.
Tamam.
Dök bakayım. Ortaya kek veya kurabiye olarak çıkacağız arkadaşlar. Evet, yumurta.
Biraz kötü oldu ama neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Tuzumuz da var. Biraz tuz da attık mı tamamen ya kurabiye ya kek olarak çıkacağız. Buyur Egemen'cim.
Neyse ben çekeyim artık. Umarım çıkmaz, çok kötü şey ama çıkmayacağına eminim.
Bak adam eminim diyor. Bu iş. Abi şey yapıyorlar ya.
Başla.
Bir açın şey. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Egemen çek Egemen.
Ben çektim ama. Boş boş çıktı ya.
Ha doğru. Ben çekiyorum.
Şimdi şöyle koyalım içine. Umarım güzel çıkar yani.
Bu işte bir iş var gibi ama. Evet arkadaşlar, ceza çıktı bana yine.
Yumurta.
Sen daha önce uyguladın onu.
Peki.
Şöyle göstereyim.
O zaman tuz.
Tuz yiyor. <clears throat> Arkadaşlar tuz.
Tuz yemek.
Şöyle tuz ne kadar yiyorum? Bak onu sen belirliyorsun, özellikle söylüyorum.
Bayağı bir ye.
Baya ne kadar baya? Kaç kilo mesela? <laughs>
Bu kadar falan yiyeceksin artık.
Tamam. Al ver oğulcuma.
Ben koyayım.
Arkadaşlar şu şekilde tuzumuzu göstereyim.
Bak.
Şimdi şöyle bir şey de var. Diyelim Egemen sürekli şey yapıyor. Aynı cezayı yapamaz. Sırayla. Bunlar bittikten sonra tekrar başa dönebilir.
Neyse, devam et.
Ay bu ne ya?
<clears throat> Tamamen <clears throat> tuzdur arkadaşlar.
Neyse. Evet, çekeyim cezamı.
Allah söyletti. Çekeyim cezamı dedi. Hadi bakayım.
Evet.
Ya ben yok kardeşim, ben anlamıyorum. Sen niye hep boş çıkıyor sana ya? Ben anlamıyorum.
Hile yok işte arkadaşlar. Tamamen organik.
Evet, hile yok. Nedense hep bana ceza çıkıyor. Kağıtları katlayan kendisi olduğu için bu işte sanki bir hile varmış gibi geldi.
Hayır. Hiç hile falan yok arkadaşlar. Tamamen organik. Buyur. Patates yiyeceğim.
Bu da çiğ patates. Niye her şeyi ben yiyorum oğlum?
Çiğ patates. Öyle, onu sen belirli şey yapacaksın. Evet. Şimdi ben çekeyim.
Bugünkü öğle yemeğimizi yedik.
Yine ceza yok arkadaşlar. Ben şöyle karıştıralım bir arada. <laughs> Hile yok bu işte. Hiç bakma öyle.
Neden ceza yok?
Yani ceza yok.
Bu kağıt yumurta olmuş.
Evet. Sen yaptın yumurtalı. Bak, kesin ceza çıkacak. Eminim.
Lan biliyordu ha. Nereden biliyor bilmiyorum.
Ceza. Evet.
Evet, ceza çıktı arkadaşlar. Tekrar başa döndük.
Evet. Yumurta.
Eğer bir daha sana boş çıkarsa hepsini sana yediririm, haberin olsun.
Evet.
Yumurta.
Yumurta.
Oğlum burnumu kıracaksın lan. Burnumu kıracaksın oğlum.
<laughs> Az önce bana yaptı kendisi, ben de ona yapayım böyle.
Burnuma vuruyor şerefsiz.
<laughs> Abi su elimi silip geleyim hemen. Evet. Ben geldim arkadaşlar. Evet. Ben çekeyim hemen. Boş çıktı arkadaşlar. Yumurta doldum.
Arkadaşlar ben bunu saymıyorum. Sende bir ibnelik var. Yani bu kadar da olması imkansız. Gerçekten de sen onu seçiyorsun ha.
<laughs> Hayır hayır. Çekmek.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Biraz karıştır istersen sen alırken içinden karıştırmadan alıyorsun. Direkt alıyorsun.
Olmuyor böyle ama ha. Ceza. Dök dök.
Yani bu işte hile yok arkadaşlar, ciddiyim.
Hile yok, evet hile yok. Hep kendine şey çıkıyor. Hile yokmuş.
Ama sen alırken karıştır öyle al.
Peki yönetmen bey karıştırıyor iyice.
Karıştırsın.
Evet, ben de karıştırayım şöyle alayım yine.
Boş çıktı yine.
Ay senin be. Bu işten ben zararlı çıktım gibi geliyor ama neyse.
Ben saçlıyım. Hiçbir şey çıkmadı.
Bunu hiç açmasam mı acaba? <laughs> Arkadaşlar ben anlamadım.
Acı.
Nasıl bir şans var ya?
<laughs> Acı biber. 4 tane.
Çüş.
4 tane yiyeceksin.
Düştü.
Böyle bir karıştıralım yine bir. Karıştırayım şöyle.
Evet sonunda.
Arkadaşlar yumurtamış göstermeyeyim şöyle. Ceza var ama.
Ama yazılıdır cezası.
Yazılı içinde ceza var. Açılmadığı için gösteremedim. Evet. Un mu yapacaksın? Ne yapacaksın diyeceksin?
Daha dur oğlum, ben de çıkmazsa yapacağım.
Sen de çıkmıyorsun.
Evet, ilahi adalet. Şimdi arkadaşlar buna ne diyorlar? İntikam diyorlar.
Evet, ne yiyeceğiz? Un mu? Allah'tan un geldi, biber gelmedi. Çünkü biberi sevmem arkadaşlar fazla.
Şimdi yumurtayı yapmıştık. Kurabiyemizi yapıyoruz. Kaçma, ben kaçıyor muyum? Olduğu gibi veriyorum. Şu şekilde.
Tamam yeter, günah yeter.
<laughs> Bu şekilde intikam alıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Çekiyoruz. Biraz da tuz atacağım birazdan inşallah. Tamamen kek olarak fırına atacağım.
Ceza.
Ceza.
Bu
Uy ilahi adalet. İlahi adalet.
ne ya?
Ya bak.
Umarım sen ceza çıkar umarım.
Evet. Şansımız döndü boş. Şimdi arkadaşım biraz da tuzluyoruz seni.
Gözüm bulandı. Eğmedik. Yeter bu kadar.
Yok.
<laughs>
Sen değil, ben karar vereceğim. Ye hepsini. Kameraya karşı ye, bana ne?
Böyle göstereyim arkadaşlar.
Hepsini yiyeceksin. Yiyeceksin. Nasıl ki ben yedim, midem benim şu an Allah bullah. Ben anlamam. <laughs> Ben anlamam. Yiyeceksin. Yok. Niye bitiriyorsun lan? <laughs> Hile yaptı arkadaşlar.
Dur dur.
Evet. Teker teker çek.
Ha, bekle.
Boş.
<clears throat> Şu an konuşamıyorum.
<laughs> Dili uyuştu.
<laughs> Hiç konuşamıyorum arkadaşlar.
<laughs> Ceza. Evet, cezanızı belirleyin. Ondan yapmıştım. Bundan da yapmıştım. Bundan yaptım. Ha, ikinci tur değil mi? İkinci.
Dur yiyeceğim. Ben ekleyeyim.
<clears throat>
Onu açıyordum. Ana keşke açmasaydım arkadaşlar, ceza çıktı.
Evet, ceza arkadaşlar. Şöyle karıştırıyoruz, karıştırıyoruz.
Umarım sadece ceza çıkar. Ceza.
Evet, şimdi ikimize de ceza çıktı arkadaşlar.
Ceza çok şükür.
Şimdi yönetmenimiz belirleyecek videomuzu çekenimizi. Cezalarımız ne olsun?
Çok kötü oldu arkadaşlar.
Egemen biber yiyor.
Evet.
Sen de silah.
Oo.
Biber. Kaç tane?
4.